Bugün sizlerle beraber biraz atladım ama yani biraz geç videoya kayda aldım. Arkadaşlar bugün rekorumu geçmeye çalışıyoruz.
Bitiriyor bitiriyor. Finish'i. Adamsın lan. Çok iyisin.
Yani bunu hiç çekmedim. O yüzden bilmeyebilirsiniz.
Oğlum fena Harbi bir orta.
Benim bunda eski rekorum şuraydı arkadaşlar.
Ben soldayım. Ben, ben de sağdayım. Sıkıntı yok.
O yüzden şu an rekorumun bir üstündeyim. Eski rekorumun bir üstündeydim. Şimdiki rekorumu size söylüyorum.
Oynadım ben.
Şura.
Oynadım.
Oraya da geçeceğim, orayı da geçeceğim.
Yapmayın.
Oraya ulaşacağım ve orayı da bitireceğim. Arkadaşlar. Çabalarsam tabii ki. De. Arkadaşlar bunun üstünde bir tane var, var ya. Kimse çıkamıyor ama ben çıkıyorum. Ama arkadaşlar bu zıplamıyor. Benim karakterim zıplamıyor. Neymiş, ben buraya basıyormuşum. Arkadaşlar ben buraya basıyorum, buraya.
Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim.
Arkadaşlar bunda süre de var. O yüzden hızlı olmaya çalışıyorum. Yani acelemiz var. Rekorumu geçmem için. Eğer geçemezsem bir maç daha yapacağım.
Açılıyor sonra arabaları.
Yani part iki yapacağım.
Eğer bak çok fark atıyoruz zaten şey yaparız.
Arkadaşlar geçtim şu an. Çok zorlandığım yeri geçtim. Arkadaşlar bayağı yüksekteyim. Ee, ve iki numarayla yarışa girdik. Ee, oyundan çıktı şu an orada. Bakın oyundan çıktı.
Tam on saniye kaldı, alan geliyor. Arkadaşlar bu arada halen daha beğenileri basmayın.
<coughs> Bir yerde bana çok yaklaştı.
Gerçekten beni unutmayalım.
Acele ettim, geçtim. De. Yani bu bölüm burası çok zor. İlk yer bura. O sarı yer arkadaşlar.
Ne diyorsunuz? Gerek var mı?
Öbüründe arkadaşım Bilge Kağan'ı da çağıracağım. Tanıyorsunuzdur. Bayağı videolarımız var. Bir yıl önce, iki yıl önce falan onunla videolar çektik. Çok az bir farkla düştüm ya.
Kardeşim
Arkadaşlar canımız çok az. E, full'den başlıyor sanmayın. Full'den başlamıyoruz arkadaşlar. Yani o yüzden biraz telaşlı. Yani çok zor ya. Arkadaşlar acayip zor ya bura.
Birileri alan dışı. Ağaçta.
Son iki şu an galiba.
Zıplamıyor.
Tamam.
Arkadaşlar zıplamazsa biz ne yapacağız ya?
Tamam.
Zıplamıyor ki bak, ben buraya basmıyorum. Buraya basıyorum, buraya değil.
Kömür kobaltı.
Aldım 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 aldım.
Tamam, son
Unutmayayım diye şeye basıyorum. E, zıplama tuşuna bakıyorum. Ama orada da konsantrasyonum bozuluyor.
Kömür şurayı bir yere almam lazım.
Arkadaşlar Sasuke açtım. Bilenler, yani Sasuke'yi bilenler
Tamam,
profesyonel P U B G oynayışıdır.
bir tane daha koyarım bu arada.
Yani Sasuke çok iyi oynuyor aga. Sasuke acayip iyi arkadaşlar. Sasuke'ye hayranım ben. Bir ara ona yorumda şey yazacağım. Ee, Sasuke abi e, ismi, e, beni ekleyebilir misin diyeceğim.
Kapı ben sağdan koşuyorum ama. Ama bir tane bayılmamız lazım işte ya.
İsmim S iki G S küçük G de küçük, hepsi küçük diyeceğim.
Bir acele etmeyin.
Ya kim vuruyor?
Eklesin ya.
Helal helal helal. Tam bir tane sıkıyorum. Let's go. Sol sağda önemlidir.
Arkadaşlar geçtim daha demin zorlandığım yeri. Bakın. Çok zor arkadaşlar ya. Acayip zor. Niye bu kadar zor?
Lan size. Helal lan size. İşte bu, işte bu. Barbar kudurmuştur kardeşim, kudurmuştur.
Kardeşim iddia büyük bu arada yani gerçekten.
Daha büyük oğlum, iddia harbi büyük.
Hayır, onlar biliyor zaten haritayı. Ona göre oynamanız lazım. Benim ikinci bozdu işte. Benim ikinci
Bir de di di da do, di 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 da do, di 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 da do.
Gezegeni uçuyor.
Daha iyi olur hepimiz.
Arkadaşlar
Umarım gelmemişlerdir.
burayı da mı geçiyorum? Aa, rekoruma geldim arkadaşlar.
Fena kaldı, fena kaldı.
Rekorumdayım.
Gel oynayın. Hayır ya.
Arkadaşlar şu an rekorumdayım.
Tam bayıl.
Arkadaşlar rekoruma geldim. Arkadaşlar rekoruma geldim. Geçiyor muyum yoksa rekorumu geçiyor muyum? Rekorumu geçiyor muyum? Lan tablet.
Yok yok, çok bir şey yok.
Lan tablet. Arkadaşlar bir dakika, tablet ters döndü.
Ben çoktan beri hiç anlamadım ya.
Lan oyundan niye çıkıyorsun?
Toprağın Geçtim boka gidiyor.
Ya. Heh.
Şu arabanın arkasına
Arkadaşlar videonun kaydı bitti sandım. Pardon. Ben buraya geçip. Evet arkadaşlar, rekorumu geçtim gördüğünüz gibi. Şu an yeni rekor geldi. Burayı da geçiyormuşum. <laughs> Geçerim ya bence. Az kaldı. Ha, geçtim. Bence yani. Aa, acayip zor arkadaşlar. Oh be, sonunda yırtıldım.
Alırız aslında var ya, bir alırız adam alırız. Abi abi zaten bir şey olmaz, bir şey olmaz. Geçti o bu arada. Geçti o iki ikiyiz biz. Sıkıntı yok, okey.
Arkadaşlar. Geçtim. Geçtim arkadaşlar, geçtim. Arkadaşlar acayip yukarıdayım. O ne yukarı? O yukarı ne? Allah.
Tam bayıldı bayıldı.
Gören de diyecek bu çocuk gökdelende mi lan?
Tam
Ya arkadaşlar ya çok yukarıdayım ya, çok çok metrelerce yukarıdayım. Hulk bile bu kadar uzun değil lan. Hulk'un tam yüz katıyım ben şu an. Hulk'un yüz katı. Yani düşünün, Hulk bizim evin çatısı kadar. Ama şu an bura oradan da uzun.
Ne yapıyorsun burada? Alamıyorum.
Oğlum bu maç farkı bende. Fark bende.
Arkadaşlar. Fena rekor, fena fena.
Of bir yaklasana bu adamı ya.
Fena fena. Saate bakacağım arkadaşlar. sekize şey geçiyor. sekize otuz geç, otuz sekiz geçiyordu ben baktığımda. Arkadaşlar bendeki rekor şaka mı? Harbiden şaka mı? Arkadaşlar rekorumun
Oğlum bakıyoruz da lan. Değiştir ne yapıyorsun oğlum? Değiştir operatör yaparsın sen.
Ama oğlum sakin ol.
Alan savaşçıları vuruyorsunuz değil mi? Alan sizi direkt aşağıya bakalım aşağıya.
Ben senin
arkadaşlar. Dur dur dur. En baştaki şey bloğa geçeceğim.
Tamam gelin.
Zınk. En baştaki blok. Aga be.
Çatıya çıkabilirim değil mi? Nereden çıkıyoruz ya? Evlere gidiyor.
Arkadaşlar üç tane kaldı. Bitiriyorum. Bitiriyorum arkadaşlar.
Evdeki canı bir lan. Evdeki bir tane vursana.
Arkadaşlar bitirmeme acayip az kaldı. Arkadaşlar bu ne? Bu ne yüksek. Abu.
Evde oynayalım mı?
Hulk zıplasa burayı geçemez lan.
Alan geliyor. Nereye çıkabilirim? Nereye? Ama arkadan çıkıyor. Arkadan arkadan güzel olur.
Arkadaşlar çok yüksekteyim.
Benim aklıma çıkıyor sen de görünmez. Biliyor musun?
Kremeli çörek diyorsu yuvarlak. Orada nasıl öldüm ya arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Son bir değil mi? Yok, son iki.
Kremalı çörek yuvarlak.
Aha, ben rushlarım bu arada.
Arkadaşlar, lar, lar. Şu an eski rekorumda geçtim. Ondan önceki eskisinde geçtim. Abu. Karameli çörek, yuvarlak, bir bir varlak. Arkadaşlar orada nasıl ölürüm? Orada tutunuyormuşum. Diri diru di u. Arkadaşlar biraz geç videoyu kayıtladım. E, çektim. Ama şu an size rekorumu da anlattım. Ben buna önceden de girmiştim. Ve önceden o boşluk olan rekoru kırmıştım. Şu anki rekor da bu. Da tutunmuyor. E ne yapabilirim? Özel, özel mi? Özel. Den, dini, dani, dani, di, dani, doni, di, dani. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Çok zor lan bura. Karamel çörek, yüzü yuvarlak, bile bile le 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 le.
Geçeceğim lan. Burayı da geçeceğim lan. Var ya süre biterse çıldırırım. Arkadaşlar. Ben burada yeni rekor kırıyorum. Kırdım. Bir daha kırdım. Henüz bu rekor sayılmaz oğlum. Yani e, süre bittiğinde rekor sayılır. R, A. E, o butona neden bastığımı söyleyeyim. Eğer ona basmazsam ölürsem tekrar oraya geçeceğim. Geçmek zorunda kalırım. Lan burayı da geçmişim. Haberim yok. Aa bitiyor. Bitti. Dermişim. Bir tane daha kaldı. Bir ama bir tane. Arkadaşlar. Ne yaşanıyor? Bitiriyorum. Bildiğim bitiriyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar. Babama bir şey dedim. Ve geldim. Ama arkadaşlar bura çok zor. Baba. Bak şimdi. Arkadaşlar bu arada benim babam da P U B G oynuyor. elli iki seviye. İsmi Reis Here. Baba bak. Neredeyim? Parkur yapıyorum. Ta nereye çıktım? Dünenki aynı sürede buraya geldim. Arkadaşlar, arkadaşlar. Ama dünün video çekmedim. Dünün asla video çek. Bunda hiç video çekmedim. Asla ve asla çekmedim. Şu an çekiyorum. Ve